Yerimiz Osmaniye Sanayi Sitesi. İl Osmaniye. Çelik Rötuş'un dünyadaki merkezindesin şu anda. Bu Ramazan'ın içerisinde başlayacağım. Birkaç tane arkadaşımız var. Onları alacağım. Onlar için de iş arkadaşlarım için de çelik yapmışım. Çelikler benim tümüyle dizaynı, her şeyi kendimin olmak üzere inceltmesi ve dizaynı kendimin. Bütün ayarları kendim yapıyorum. İstediğim incelikte, istediğim kalınlıkta ayarlayabiliyorum. 3 tane patentim var. Adam, arkadaşlar arıyormuş adamı. Arayacaklar yer benim. Sertifika verebilecek, yetki belgesi verebilecek, eğitim verebilecek benden başka şu anda yok. Türkiye'de de yok, dünyada da yok. Sistem bize aittir. Arada sizi mağdur edecek, ben de eğitim veriyorum diyen çıkarsa bilin ki sizi kandırıp paranızı alacak, size bir marka değeri katmayacak. Yarın çelik rötuş yapıyorum dediğinizde orada tabelamızı olduğunda birisi gelip sizden tazminat talep edebilir. Sonra olursa müsebbibi biz değiliz. O eğitim veriyorum diyen adam da buraya gelecek, eğitim alacak Hatice. Bak ona da söylüyorum. Eğitim verdiğini söyleyen vatandaş. Sen de geleceksin buradan eğitim alacaksın, oraya ismi koyacaksın çelik rötuş diye. Yoksa koyamayacaksın, bilgin olsun. Haddini bil. Tehdit etmiyorum ha. Sağa sola arayıp eğitim veriyorum falan filan. Tamam, İlyas Ateş'in sayesinde belli bir maddi güce kavuşmuş olabilirsin. Neler yaptığını da iyi kötü biliyorum ayrıyeten. Bizden önce fırça, bizden sonra da çelik. Şu demek değil. Bu yapıldığında %100 olacak değil. %90 olur. %95 olur. %70 olur. Misalen yerine göre. Burada da bu büyük çiziklerde ister istemez bir yara izi gibi kalır. Böyle mi kalsa iyi, şöyle mi kalsa iyi? Ya bu bir defa yapıldı. Daha buna defalarca yapılacak ama. Biz de gücümüzün yettiği kadar bunların marka değerini koruyup, gücümüzün yettiği kadar tamiratını gerçekleştirip, güzelleştirip yeni araba vermeyeceğiz ama yenilenmiş araba vereceğiz.